Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bayraktar TB2 SİHA o ülkede ortaya çıktı. Değerli izleyenler, Baykar firması tarafından yerli ve milli imkanlarla üretilen Bayraktar TB2 SİHA Somali'de görüntülendi. Somali'de Bayraktar TB2 SİHA'lar Mogadishu Havalimanı'ndan kalkış yaparken görüntülendi. Somali merkezi Garowe Online tarafından aktarıldığı üzere Bayraktar TB2, Somali tarafından El-Şebab terör örgütüne karşı aktif olarak kullanılıyor. Pakistan Hava Kuvvetleri'nin Eylül 2022'de düzenlediği bir tatbikatta Pakistan Hava Kuvvetleri'ne ait Bayraktar TB2 SİHA ilk kez görüntülenmişti. Tedarik edilen Bayraktar TB2 SİHA sistemleri üzerinde elektrooptik olarak Hensoldt Argos 2 HD, HDT kullanıldığı dikkat çekmekteydi. Pakistan Hava Kuvvetleri Komutanı Zaher Ahmet Baber Sidhu yaptığı açıklamada, insansız hava sistemlerinin rolü askeri çatışmalarda giderek daha önemli hale geliyor. İnsansız hava sistemleri günümüz savaşlarının nihai sonucunda belirleyici bir rol oynayabilecek kuvvet çarpanları olarak başrolü üstlendi. Pakistan Hava Kuvvetleri genel olarak savaşa hazır olmasından dolayı memnuniyet içerisindeyiz ve kuvvet düşmanın herhangi bir talihsizliğine uygun bir yanıt vermeye hazır dedi. Bayraktar TB2 Doğu Afrika'daki Cibuti'deki geçit töreninin ardından Türkmenistan'da da düzenlenen askeri geçit törenindeki çok sayıda kara aracının yanında iki adet Bayraktar TB2 kanadındaki mamle mühimmatı ile birlikte geçiş yaparken görüntülenmişti. Törende TB2 SİHA'lara ek olarak BMC Kirpi TTZA'larda yer almıştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.